Bir de kendi oluşturduğum bir hattı süreceğiz. E, bu arada G yirmi dokuz sağ alt köşede veya sağ yani köşelerden birinde olacak gibi duruyor. Ve şimdilik çok yani ayarlayamadığım için size biraz arkadan bir görüntü vermek zorundayım bugünlük. Ama ayarlarsam inşallah güzel olacak. Bir de amacımız bugün e, kurallara uymak. Hadi bakalım başlayalım.
Hi, boss. Had a nice trip.
Evet. Bunu sayma. <laughs> Yeni başladık. Hemen yaya. Her kurala uyacağız. Kurala uymazsak sorun. Ee, otomatik şu anlık. Çünkü vitesi bağlayamadım bir türlü Bus Simulator'a. Herhalde bağlama yok var Bus Simulator'da. O yüzden bağlayamadım. Ya bağlama varsa bir yorumlara yazın da bakalım. Oo. Kurallara uyacağım merak etmeyin. Arkadaşlar bazen çok fren yapıyorlar. Çarpıyorum, kusura bakma. Pardon. Yine çarptım. Biraz sürüşüm kötü, kusura bakmayın. Mesela bu da bir kurallara uyulmaz. Uymuyor. Lan aynı. Lan lan lan. Bak. Ya bazen çarparsam kusura bakmayın. Tramvayın geçiş hakkını ihlal etmişim. Ne alaka? Aa. Arkadaşlar bu arada diğerleri N P C, haberiniz olsun. Bak yine çarptık ya. İyi ki bu kurallara uyacağım dedim. Buraya girmiyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz sürüşüm kötü ya. Tam alışamadım. Uzun süredir oynadığım bir oyun değil o yüzden. Kusura bakmayın. Ne yaptım ben ya? Aa, arkadaşlar bir şeyler oluyor şu an. Delirdim. Driving with Obbies. Hı.
Yağmur yağıyor. Evet. Hangi kapı açık? İkinci. Bak bak bak. Orada beklersen. Aa, yanlışlıkla oturdum. Allah. Evet, score. Hadi. Heh. Evet. Devam ediyorum. Aa, bak bak. Ya ben aa, biraz geniş almak lazım da. Ne oluyor? Arkadaşlar daha çözemedim ya. Kusura bakmayın. Klavye olsa güzel oynuyorum da. E, tam tuşları falan da unutuyorum. Bu kadar kötü bir sürüş dünyada yok. Bir türlü çözdüm. Hmm. Hadi Allah Allah.
I always invite at least twenty people to my birthday, so I can be sure that at least two will come.
Ondan sonra niye çarptım? Aracımız bu arada M A N. Zaten yazıyor. M A N modeli çok güzel. M A N severiz. Buradan geçer. Herkes yorumlara şey yaz. Oturduğu şehirde hangi şey oluyorsa atıyorum. İşte S H O T mu, Ego mu gibi, İ E T T mi yazın. Yani şehrinizde hangi toplu taşıma kısaltması kullanılıyor? Yorumlara yazın, bakacağım.
Çünkü bakalım siz nerede oturuyor? ESHOT mu? İ E T T olur. Ego olur. Hangi şehir olduğunu bilirim zaten yani. Siz yazsanız yeter. Bir de bu vites bağlama nasıl oluyor bu şeyde? Ee, Bus Simulator yirmi bir.
A ticket, please.
Mesela G yirmi dokuzun vitesine bağlama ayarı çok göremedim. Ya ben yanlış baktım ya da yok.
I need a fuel ticket, please.
O, o bak ne oluyor, ben bir şey yapmadım. Aslında çok güzel sürüyorum da işte alışamadım.
These roads get worse every
Tuşlar muşlar.
May I have a ticket, please?
Ay yine bir kapı açık kalmış.
Chinese dumpling shop is the best dumplings in the world. So yummy.
Hı hı. Bakın arkadaşlar, niye yola çıkmadan önce kapıları kapatın diyor. Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar niye yola çıkmadan önce kapıları kapatın diyor? Çünkü e, ben bakın hareket nasıl hareket ederken bir şey yapıyorum. E, nasıl söyleyeyim? Hareket ederken kapattığım için hani mesela kapata bastıktan sonra hareket ettiğim için oluyor. Ya ya bir alışamadım ya. Bir sonraki videoda klavyeyle mi oynasam? Ama alışacağım inşallah. Bakın mesela şu an geldim ya bak.
I recently managed to pick myself up and come back, but
Şimdi kapıyı kapatacağım, bekleyin. Kapıyı kapattım, kapatırken gidiyorum ya. O yüzden diyor ki yola çıkmadan önce kapıları kapatın diyor. He bak ben orayı bir an durak zannettim arka tarafı. Çizgiler artık görünmüyor yağmurdan. Şansımıza öyle bir yağmur yağıyor ki. Ne diyor? Burada maaş veriyor. Burada çok da. Hı.
Hadi daha dön. Dönmüyorlar ya.
I grew up in Copperpot, but I worked hard and now I can finally buy a house in Millbrook.
İyi ki dedim ki kurallara uyacağım dedim. Hiçbir kurala uyamam.
You want to see a photo of my cat?
Have you ever been up the mountain? The view is lovely. Taking the bus is so much easier than trying to survive the streets on one of those scooters. Did I turn off the oven?
Bugün hiç inmeyeceğiz koltuktan. Çünkü hani böyle bazen şey oluyor ya. Gerektiğinde ineceğim. Mesela bazen mesela diyor ki işte kayıp eşya var. Yani arkadaşlar hani bunu arayacağım tamam. Ama aramak istemiyorum. Çünkü bugünlük böyle. Bugün kimseye bilet de yazmayacağım. Çünkü bugün size video çekiyorum. Hani sıkılmayın. Veya öyle daha mı çok iyi olur? Hadi bunu da yorumlara yazın o zaman.
Just one ticket, please.
Şey daha mı iyi olur? Ne? Ya ben bak yok sayılır diyor. Mesela bana bir soru gelmedi de. Ay, sağa mı dönüyoruz buradan? Bakın neyse şunu da yorumlara yazın. Ee, sizce hani böyle şarkı bazen açıyorlar ya yüksek ses. Onları durdurmak için falan hep kalkayım mı? Yoksa yok mu sayayım yani onlar onlara hiç kalkmayayım mı? Yazın yorumlara, bunu da yazın. Hey, bütün dediklerimi yazın. <laughs> Tabii isterseniz, sizi zorlayan yoktur tabii ki de. Herkes kendi iradesi.
Bak geniş alırsam hiçbir yere çarpmam. Mesela geniş almadığım için işte şey falan çarpıyor.
Hurry up! We're late.
My parents don't let me watch Spring of Affection with them. I wonder why.
Next stop, Golden Shore.
Whenever me and my friend argue, we settle it with a spinning top hat.
Durak boş diye gittim gençler. Bakın orada durak vardı, boştu gittim. Zaten inen de yok. Arkadaşlar oyun şu an e, bu Bus Simulator'ın bir biraz öneri yapayım. E, bunu videonun sonunda da yapacağım. Artık oyunları önereceğim. E, gel önerme puanı. İşte bu otobüs severler için güzel bir oyun. Mesela ben çok severim. Mesela ben otobüs çok e, çok kötü bir dönüş yaptığım için kaza yaptım. Neyse. Arkadaşlar ben otobüs seven biri olduğum için hani benim hoşuma giden bir oyun.
Hi. I would like to buy some tickets, please.
Ee, siz sevmiyorsanız muhtemelen gitmeyecektir. Sevmezsiniz. Ama onun haricinde güzel bir oyun. Ee, bu bilet yazma olayı biraz bilet yazma olayı biraz kötü ya. Çünkü bazen hani sıra oluyor falan. Hepsine bilet yazman gerekiyor. Ya o anlardan kötü ama otobüs sever biriyseniz yani böyle otobüsçü o hoşunuza gidecek. Herhangi bir mobil oyun yoktur. Yani bunun mobili yoktur arkadaşlar herhangi bir. Sadece bilgisayardan oynanır. Ee, Windows destekliyor. Ee, MacBook destekliyor ama bir bilgim yok. iPhone destekliyor mu diye. Öyle bir bilgim yok. Onun bilgileri yazıyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Güzel ama bir oyun. Öneririm. Ya seven biriyseniz otobüs kesinlikle zaten indireceksiniz. Ee, başka otobüs oyunu, oyunu The Bus var. Ee, The Bus bende yok maalesef. on iki o da yok. Onları alacağım yakın bir zamanlarda. Alırsam onun da videosu gelecektir tabii. Size eğlendirmek amaçlı güzel videolar gelebilir. Yine bir otobüs videosu gelebilir yani. Çok hızlı geçtik.
Islander Park.
Ya güzel ya oyun. Ben otobüs sever biriyim. O yüzden böyle seversiniz de. Hani benim hoşuma giden, sevdiğim bir oyun. Alın bence. Ee, Steam'de biraz pahalı. Epic Games'te ucuz. Bu arada herhangi bir reklam işbirliği yoktur.
Ee, Steam'de ucuz. Ay Steam'de ucuz. Steam biraz dolar yönlü olduğu için pahalı maalesef. Bizim ülke, e, ülkemizden kaynaklı biraz pahalı. Ama e, nasıl söyleyeyim? Bu arada gençler, daha önce söylediğim sözde herhangi bir siyasi içerik yoktur. Ondan sonra diyorlar siyasi içerik. Bakın bir yolcu inmeyi unutmuş. Onu burada atacağız. O yüzden indireceğiz. Dediğim gibi önceki sözümde herhangi bir dolarla alakalı herhangi bir siyaset yoktur bak. Dönecektim. Yani bizim ülkemizde birazcık pahalı, herhangi bir siyaset tabii ki yapmıyorum. E, pahalı, o yüzden hani e, Epic Games'ten almanız nasıl söyleyeyim daha e, karlı olacaktır diye düşünüyorum. Şu an ikisinin fiyatını da bilmiyorum. Belki ikisinin fiyatı da aynıdır. Şu an iki bin yirmi beş yılına göre. iki bin yirmi beşin bugün iki bin yirmi beş Haziran, şu an fiyatı böyle yani. Hani Haziran'ın bugün tam kaçı hatırlamıyorum ama e, neyse şuraya ekranda bir yere yazarım ben Haziran'ın kaçı diye. Bugün. Bugün çünkü hatırlamıyorum, en son şey yaparken yazarım Haziran'ın bugün kaçı. Ya bugüne kastım fiyatları bilgim yok. Hatta sizin için video sonu bir e, fiyat şey yapıp sizlere ekranda bilgi veririm yine. Bakalım hangisi daha ucuz. Ya T L yönünden olduğu için şey daha ucuz olacağını düşünüyorum. Bu arada e, tekerlekli, tekerlekli sandalyeli bir vatandaşımız geldi. Gördüğünüz üzere orada.
Can you extend the ramp, please?
I think you're blocking the door.
E, o yüzden şimdi ona şey yapacağız. Aynadan kontrol edip onun için rampayı açıyoruz. Zaten ben rampayı uzatacağım. Bir yolcu kapıyı engelliyor. Mesela bunun için yolcu kapıyı engelleme. E, rampa kapanmadı. Bak bir yolcu kapıyı engelliyormuş. E, kimse engellemiyor.
No, she was not at all.
He, olur.
I.
I thought
Hadi arkadaşlar devam edelim. Hadi bir rampa kapan ya. Aslında hızlı kapanıyor da. O da sıkışmış adam. Niye gidemiyoruz? He. Anne. <laughs> Kapıyı kapatmayı unuttuk.
You know they're called turn signals.
Kapattı bari.
They
Ama dediğim gibi muhtemelen Epic Games T L yönünden olduğu için biraz daha ucuzluğa olabilir. Ee, Nasıl mesela? Bakın bakın. Arkadaşlar isterseniz bir gün de e, tramvay şoförü oluruz. Ne diyorlardı ona? Vatman mı diyorlardı? Vatman şoförü oluruz. Gördüğünüz üzere zaten tramvay modu eklentisi kurdum. İsterseniz bir gün de Vatman oluruz bu direksiyonla. Bu direksiyon değil de olunabilir bu direksiyonla da bir tane de böyle uçak için var. Belki onunla daha mı iyi olur? Ee, ne diyor? Lütfen yola çıkmak için ne oluyor?
Excuse me.
Bana dedim ki iyi ki bu kurallara uyacağım dedim.
Please close the door.
Hiç bu kurala uyamadım.
Next stop, Highlander Park Church.
No. Şey deneyecektim bak böyle. <laughs> Sürüş yapacak. Bu arada dostlar her videomuzda sevgi gönderdiğimiz kişi Kıvırcık Ali'ye de buradan selamlarımızı iletelim. Allah rahmet eylesin. İyi bir türkücüydü kendisi. Yine video sonu açarım. Bakalım duruma göre. Aynen. Ya bu yağmur da ne yağdı ya. Biz hattı bitireceğiz birazdan. Hatta bak son durağa gidiyor. Kurallara uyuyorum gördüğünüz üzere. Bu nasıl bir kurallara uymak ya? Adamları sollayıp geçtim ama. Yani bu durak değilmiş. Bu durak önceki durak. Ya arkadaşlar niye durmadın demeyin. O durak önceki duraktı çünkü oradan geçmişim ben. Şu an son durağa doğru basıyoruz. Geldik son durağa. Son durağa geldik şimdi. Şurada durak hemen. Durağımız solda. Evet geldik. Son durağımıza geldik. Hat bitti, videoda bitireceğim.
Highlander Park Church. Last stop. Please leave the bus. If I win the lottery tonight, I'm going to buy a wonderful villa.
Evet.